Beni atma şüpheli. Şüpheli beni atma. Benim Alpay kardeşim.
Hayır, neden attın? Neyse çok kişi çok.
Ben gelmeyeceğim sizinle, istemiyorum.
Niye? Tamam biz de gelmeyelim.
Git. Git.
Gelin burada. Ya Kadir neredesin ya? Herkes burada. Herkes burada.
Burada değilsin.
Nerede olabilirler?
Şey. Geberdi. Aferin.
Şerefsiz şüpheli seni küstüm lan. Aa, hilecinin yaptığını aldık bir de.
Ben dedim şüpheli kurnazdır.
Şüpheli oradan bana destek veriyor. Ha, arkasından hileci beni öldürüyor. Çok saçma bir an oldu.
Bundan bir kişi kesin belli.
Evet. <laughs> Destek zamanı.
Abi nasıl bir saçmalık oldu?
Hadi başlat şüpheli.
Ben çekemedim onu da.
Hadi şüpheli.
Nasıl bir saçmalık oldu?
Pelin. Şey açar mısın?
Cenaze töreni oldu.
Muhabbet modunu açar mısın? O daha
Cenaze töreni.
Başlat lütfen şüpheli. Hadi başlat. Başlat lütfen. Başlat şüpheli, tamam mı? Hadi başlat şüpheli. Tamam hadi başlat.
Faziyatla başlat. Faziyatla başlat.
Başlat.
Faziyatla başlat.
Sen görürsün.
Uzi bye.
Faziyatla başlat.
Bak.
Faziyat.
Neden?
Faziyat hayır. Hayır Faziyat.
Ya neden?
Aa şüpheli. Gel. Ronaldo. Kaç. Ronaldo.
Ne lan ekmek ya. Abi fazla atar mısınız lütfen?
Neden engelliyorsun?
Fazla atın, fazla atın, fazla atın. Fazla atın.
Abi fazla yapmayın.
Ben bir şey yapmadım.
Fazla yapmayın.
Ben bir şey
Fazla atın, fazla
Fazla yapmayın.
yapmadım ki.
atın, fazla atın. Arkadaşlar fazla
Fazla
Ben bir
atın.
yapmayın. Fazla atmayın.
Ya abi fazla atın.
şey yapmadım.
Ya fazla atın.
Fazla atma. Fazla atma.
At at. At valla, at valla, at valla.
Bir şey yapmadım.
İçim rahatlar, at.
Atma.
İçim rahatlar, at.
Bir şey yapmadım.
Atma.
Ben bir şey yapmadım.
Dedim.
Ben bir şey yapmadım.
Hayır fazla gitsin.
Merhaba Rana.
Arkadaşlar dedektifim, dedektifim, dedektifim.
Hiçbir zaman okuyamıyorum.
Bende de öyle. Bende de bende de.
Olmasın.
Hadi hadi hadi. Ne var?
Allah ne yapmasın. Ödüm patladı ya. Şüpheli ya.
Aynen aynen.
Ani. Böyle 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 böyle.
Değilim ki. Ben katil değilim ki. Şüpheli mi katil? Evet, şüpheli katil.
Ananı donum yırtıldı. Ha? Katil galiba. Aa, ne oluyor lan? Aa, iyice sıçıldı. Bu ne lan? Herkes bir... Lan geliyorlar. Üç gün mahpuslarına öğüt veren çok oldu.
Ya beni aşkına bırakın. Sen mal mısın ya?
Nadir
Arkadaşlar katili söylüyorum.
Nadir.
Kadir. Kadir. %100 Kadir.
Yalan, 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 yalan. Benim yanımdaydı Kadir.
Yalan değil.
Kadir benim yanımdaydı. Arkasından ben onun yanından üst kata çıktım. Yalanın böylesi.
O zaman bir şey
Bana ne veriyorsunuz
Ben değilim ki.
anladım.
ya?
Kanıtın yok. Kanıtın yok.
Pelin ne biçim? Ya ben bir şey yapmadım Louis. O zaman sensin.
Belki de uyanırız.
Sen
Belki de uyanırız tatil tırına. Sana beni zar tırna. Belki de uyanırız tatil turuna.
Niye bana veriyorsunuz?
Belki de zorlanırız tatilde.
Neden? Neden?
Belki de zorlanırız tatil
Neden veriyorsunuz?
Kumsal katil
turu.
Kozi
Belki de uzanırız
Arkadaşlar piyano çalacağım.
veriyor.
Piyano çalacağım.
tatilde.
Kozi sen neden bana veriyorsun?
Belki de zırlarız
Gelin piyano çalacağım.
Yaptım.
tatilde turu.
Gelin.
Belki de uyandırırız
Gel gel. Piyano çalacağım.
beni incele, beni incele.
Gelin piyano çalacağım.
tatilde.
Gel gel.
İnceledin mi?
Piyano çalacağım.
Ben
Gelin piyano çalacağım. Sesi geliyor mu?
Ben çalayım mı?
Dur. Ses geliyor mu?
Düştüm mapus damlarına. Ben çalıyorum. Bakın. Düştüm mapus damlara. Kadir katil, Kadir, Kadir, Kadir
Lan adam öldü.
Ya Rana kumsal değilse beni atın.
arkadaşlar, Kadir. Kadir öldü. Kadir, Kadir arkadaşlar, Kadir, Kadir katil, Kadir. Gözümün önünde kesti. Gördüm, gördüm,
Rana
Beni şey yaptı.
gördüm.
kumsal değilse beni at.
Şuna bak her şey. Bak ne olur her şeyde de beni suçlama ya.
Kadir.
Rana kumsal katil.
Ya Kadir katil. Yemin gözümün önünde kesti ya.
Bak her şeyde beni suçlama.
Yalan yalan değil.
Rara, Rara, Rara katil.
Kadir. Bak şimdi Kadir.
Lara, Lara katil.
Bak.
Abi katil.
Ya bak Lara değilse beni atın.
Ayşe, Kadir.
Kadir.
Ne veriyorsun?
Ya ne dedim?
Yalancı Kadir.
Kadir diye dedim size.
Oynamayacağım.
Ne dedim lan size?
Kadir katil. Kadir katil.
Oynamayacağım ben ya.
Ne oldu lan bebekler? Ağlayın anca nasıl da? Aa, ağlayın ağlayın ağlayın.
Ben çıkıyorum ya.
Aa, ne?
Oh seni buldum. Oh canıma değsin. Oh canıma değil.
Ben ne istiyorum?
Ben ondan şüphelendim ama.
İstiyorum bir şeyler.
Şey dedi çünkü git dedi. Demek ki birini öldüreceğini anladım. Birini öldürürken yanında olma dedi
Yani Rana kumsal.
Birisini öldüreceğim falan filan yoktu.
bildiğin. Yani Kadir git dedi.
Sadece yalnız olmak istiyordum. Bir köşede hemen yapacaktım.
Oh canıma da değsin. Belki de müfettiş. Müfettişim.
Ben oynamıyorum seninle.
İyi de katil değilim ki. Katil değilim ki. Bana bildiğin birlikte gir diyor.
Bunlarına veren çok oldu.
Şüpheli. Katil şüpheli. Katil ya şüpheli ya
Yo,
Bence
katil şüpheli.
Anladım Şeyi işte.
Katil şüpheli.
Şeyi katil şeyi.
Katil şüpheli, şüpheli. Şüpheli olan.
Ya hassiktir ya çocuğun attırmayacaktım.
Kat. İşte katil böyle bulunur. Dedektifin gücü bak. Bak dedektifin gücü bende işte. Dedektifin gücü
Bende de müfettişin gücü var kanka.
Oo güzel. Müfettiş ne işe yarıyor, ben hiç müfettiş olamamıştım.
Kanka Alpay şöyle bir şey var.
Hiç mesela bir
Mesela biri katil, biri öldürüyor onu görebiliyorsun. Kadir'i de at, Kadir'i de.
Pelin.
Kadir'i de at, Kadir'i de.
Pelin başlatsana.
Kadir'i de. Kadir'i de at.
Başlatsana.
Kadir de. Şüpheli Kadir'i de at.
Başlatsana.
Kadir de at, hayır. Kadir de at.
Ben attırmadım.
Kadir, Kadir katil. Arkadaşlar Kadir katil, Kadir, Kadir. Şey, Rana kumsal kovalıyordu. Rana kumsal kovalıyordu.
Katil peşimde.
Neden bu iki kişi bana veriyor ki?
Arkadaşlar yardım edin, katil peşimde. Katil peşimde, kaçın. Katil peşimde.
Arkadaşlar şimdi ben dedektifim, dedektifim.
Aa.
Dedektifim.
Sen katil misin? Aha katil. Katilsin şüpheli. Katilsin. Niye anlatma. Katil. Katil. Hayır, ben Kadir'i sevmiyorum. Kadir bana demişti ki ta düştüm mahpus damlarına.
Elektriğe elektrik açan
Kadir Kadir. Aynen Kadir. <laughs> Kadir sıçtın altına. Kanka sana bir güzel kapak çekeyim.
açıklama bile yaptırmıyorsunuz ki.
Çok güzel bir kapak çektim.
Dur.
Yes be doğru.
Kendine verdi sal.
Lan.
Ben size dedim Kadir diye. Bana inanmadınız.
Adam gibi oyun oynayamıyorum.
Ama ne olur ne olur ya. Ama su olursa olur ya.
Bana adam gibi oyun oynatmıyorsunuz ki. Herkes bana veriyordu.
Çünkü ben seni sevmiyorum Kadir, anla bunu. Hep seni atıracağım. Alpay'ın sesi gelmiyor. Hayır arkadaşlar, Kadir atın. Kadir'i. Kadir at ne olur.
Hı hı. Bence kim katil biliyor musun? Bence bir başkası katil. Sen git bir.
Dedektif sen de öyle de.
Yok.
Boş, boş ver, boş ver.
Bak
Ya boş ver ya.
Kim kesti?
Salağın teki ya, salağın teki. Arkadaşlar Kadir ya Kadir ya şüpheli, ya Kadir ya şüpheli.
Katil kim? Katil kim?
Katil kim?
Şey katil ya.
Baksana karakterimi değiştiriyorum. Benim karakterimi Kadir çaldı. Benim karakterimi Kadir çaldı.
Alpay bak.
Ben de onaydım.
Neyse ben oynamayacağım.
Abi.
Ama katilin kim olduğunu biliyorum ve anladım.
Ben de. Bana ne?
İşler ya. Boş boş işler ya. Ana katil. Sesini duymuyorum katil. Hı, benim duracağım. Ya şimdi yetiştim.
Benim suçum yok.
Kadir katil. Kadir katil. Kadir katil.
Kadir'e taktı kafayı.
Şüpheli sen demeyecek miyim?
Pelin.
Şey dediğim Kadir'di.
Diyorlar. Diyorlar. Biz yok. Ya ben katil değilim.
Bu hep katil o. Abi Kadir katil kartı alıyor. Kılık değiştirme modu açar mısınız? Bir kere.
Ben geldim yine. Rana Kumsal sana istek geldi.
Kanka onu açar mısın? Ne olur?
Ben çıktım, bir istek gönderdim. Sana istek geldi mi Rana Kumsal?
Fazi sen neden bana veriyorsun? Fazi sen neden bana veriyorsun?
Rana Kumsal sana istek geldi mi?
Can istiyor. Sen bana şey diyordun.
Niye?
Ya Kadir'cim. Aa ben dedektifmişim. Gel kanka. Öykü ben dedektifim.
Piyano.
Dedektifim. Dedektifim.
Piyano. Piyano.
Dedektifim ben.
Piyano.
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Ya gel buraya Öykü gel. Gel Öykü. Öykü gel. Öykü. Ben katil değilim. Orada yanlış anlaşılma var. Dedektifim ben.
Analiz edeceğim sizi. Bekleyin. Bekleyin.
Tamam.
Aa!
Tamam, sıkıntı yok. Basmayacaktım ki zaten. Görev yapmaya geldim.
Korktum.
Arkadaşlar analiz edin. Doğru.
Oho abi düğün var mı? Herkes toplanmış buraya. Atıştırmalık pasta oldu.
Dedim ben.
Sanki Öykü'yle ben evleniyoruz ya. Allah'ım ya.
Beni de tarayabilirsin. Sıkıntı yok kardeş.
Don don dın dın dın. Dın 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 dın. Ay delikanlı gün. Dedektifim. Dedektif olmak çok güzel bir şey. Diğer tarafta beni bekleyin. Geliyorum. Diğer taraftayım.
Ya bana şüpheli gel.
Yalan atmayın.
Diğer...
Ben de
Acaba dedektif değil katil mi?
Bin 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 bin. Diğer taraftayım. Ben görev yapmak istemiyorum, bana ne? Yapmayacağım.
Ya.
Niye? Yapmayacağım, yapmayacağım. Yapmamak için kaçış. Kaçacağım senden, kaçacağım, kaçacağım. Dedim.